Dağılınca son ordusu İslam'ın, yerde mi kalır sandın intikamın? Sedası susmaz ilahi kelamın, 20. asrın 20. senesi. Duyuldu Türk'ün çağlayan gür sesi. Vatanın bağrında kanlı bir hançer. İstiklal elden ha gitti ha gider. Hançerin önüne Türk oldu siper. 1923 Nisan ayı toplandı Türk'ün büyük kurultayı. Kutlu çağrıyla yiğitler uyandı. Tüm gönüller ay yıldıza boyandı. Ankara'da millet tekrar şahlandı. Nisan'ın 23. gününde Türk'ün meclisi kuruldu gönlünde. Ruh aynı ruh, değişse de bedenler. Çığır açtı şehit olup gidenler. Hak yolda ölümü tercih edenler. Üstünden geçse de onlarca sene, Türk'ün özünde aynı ruh var yine. Özüne ters, Türk esareti seçmez. Yardan, serden geçer, vatandan geçmez. Ölse dahi istiklalden vazgeçmez. İstiklal milletin aşkı olacak. Anadolu Türk'ündür, Türk kalacak.